Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Bugün bana yorumlarda en az yirmi kere sormuşsunuzdur. Elayja nerede? Elayja öldü mü? Elayja neredesin Elayja?
Kardeşim o soranlara söyle Instagram'dan takip etsinler.
<laughs>
Biz de sürekli bağırıyoruz arkadaşlar, taşınıyoruz taşınıyoruz, Instagram'a story atıyoruz, anlatıyorum ediyorum. Bana da soruyorlar Discord'dan gelip. Ama Instagram'a story atıyorum, ne yaptığım gözüküyor yani. Hatta muhabbet de ediyoruz kanka, öyle değil.
Yani Elijah'yı takip etmiyorsanız takip edin diyeceğim ama zaten yüzde doksanınız Elayja takipçisi olduğu için. <laughs> Şimdi normalde gecenin saat bir buçuğu arkadaşlar. Hiç öyle bir video çekme gibi bir durumum yoktu. Biz dedik ki bir ranked girelim. Ben arada dedim yani tryhard falan giriyorum diye. Boş vaktimiz vardı. Uyumadan önce şöyle bir tane atalım dedik. Biz nasıl ranked'da taşıyoruz bakın gülü oynaya. Taktiğimiz ne? Hem bunu görmüş olursunuz hem de muhabbet ederiz biraz sizle diye düşünüp açtım kaydı. Bakalım ne çıkacak. Bizim olan çekirge aldıysa büyük ihtimalle hoplaya zıplaya zaten e, alt tarafları halleder. Ben de top lane'i hallederim. Buradan rahat rahat bitiririz. Ne diyorsun kanka?
Kanka ilk sana geleceğim. Çünkü karşında uzakçı matchup var. Bir tur yardımlayacağım seni, ondan sonra gideceğim.
Okey, olur olur. Sıkıntı değil. Öyle de çıkartabilir miyiz kanka kill?
Kanka flash'ını alırız. Daha korkak oynar en azından.
Ha, olabilir olabilir. Olabilir.
Sen Shaco yengene dikkat et.
Öldüremezler beni ya. Ben W açtım. Damage aldığım zaman çıkıyorum geri. Sıkıntı yok.
Ne salak çağırdı değil mi?
Yani ben sürekli diyorum.
Slow bile yemiyor.
Aynen aynen.
<laughs>
Aynen, aynen öyle. Karşıma geliyor, diyorum ki benim karakteri almayın bak. Bunu alın diyorum. <laughs> Çok güçlü kanka. Vallahi çok güçlü ya.
Kanka ben çok anlatmaya çalıştım ya.
Bak geldiler. Hiçbir şey olmamış gibi gidiyorum kanka. Hiç. Ne oldu şimdi? Ne oldu kardeşim? Ne oldu yani? Ne yaptınız? Canım indi. Potumu bastım. üç level bu arada Shaco. Şurada kanka. Büyük ihtimalle tekrar gelecektir.
Normal. Ignite'ın attı mı Shaco?
Yok, atmadı kanka. Atmadı. üç olamadım bu arada.
Sıkıntı yok. Tekrar bir tur daha uğrayabilir ama boku çıkar uğrarsa ya.
Geldi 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 geldi. Geldi, hiç sıkıntı yok. Ignite'ını bu sefer attı kanka.
Ölmezsin.
Rahat rahat oynayabilirsin. Tamam, buraya da kutu bıraktı. Oo. <laughs> Oğlum ne yaptım lan ben size?
Peki yok yok mu onu infaz etmem?
Onu senin infaz etmen var ama benim buradan çıkışım çok zor kanka. Çıkap çıkartmaz yani. Gelirken yolda öldürür. Şunu şunu.
Gel lan buraya. Kimi sıkadın oradan şerefsiz, gel buraya.
Tamam. üç oldum, geliyorum ben de Jayce'le birlikte. Tamam. Jayce benden önce gelecek. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam. Kaçtın değil mi?
Yardım lazım.
Geliyorum o zaman. İrelia var bu tarafta.
Şuradan geçirmeyecek beni aynen. Çok güzelsin.
Vur kardeşim.
Güzel. Tamam. Ne yapıyor oğlum bunu?
Kanka gel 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 gel. Hop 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 atlasın üzerine öldürelim.
Tamam. Atlamıyor. Bir çok fazla minyon gitti kanka. Çıkalım buradan. Ben bir gideyim farm yapayım biraz.
Tamam okey. Senin adamı kestim ben.
Tamam. Kule altına üç milyon falan gitti ya. Sıkıntı çıkmaz. Oynasak alırdık da.
Şuraya gitmek lazım ya.
Minyon, minyon çok dayandı ya. Oynasak alırdık büyük ihtimalle onu da. Minyonu kaçırmam demek. Sıkıntıya düşmem demek. Da, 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 da.
Barara ba ba barara barara.
Bir, hı.
Kanka hatırlıyor musun? İlk videonu çektiğin gün şeyi anlatıyordun. Bir saat boyunca diş çektirme anından bahsetmiştin.
Kanka ya vallahi bak bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi <laughs> yarın yine diş çektiriyorsun kardeşim.
<laughs> Vallahi de, denk geldi ya.
<laughs> Kanalı izleyen kardeşlerim, yarından itibaren bir buçuk saatlik diş çektirme anısına hoş geldiniz.
<laughs> Normalde çok öğretici olmayacak muhabbet adında ama ben şey söyleyeyim. Ben arkadaşlar hız keseni çıktığım anda bu lane bitecek. Bu Jayce kardeşimiz kulenin altından çıkamayacak. Onu bekliyorum şimdi. Farm yapıyorum bakın. Sakin, size söylediğim gibi. Normalde e, hiç böyle agresif oynamayın dediğim maçta benim agresif oynayıp kill aldığımı hatırlıyorsunuz değil mi? Heh, o maç gibi değil. Burada agresif oynayamam. Benim ağzımı burnumu kırar. Tam olarak göstermek istediğim buydu. Geliyorsunuz. Bakın bu arada Plato'da direkt e, Garen nasıl taşır gibi. Gerçi jungle'ım Elayja olduğu için iki kişi taşıyacağız ama <laughs> aşağı yukarı Garen'in neler yapabileceğini göreceksiniz arkadaşlar. Güzel olacak yani. Şimdi altı level oldum. Jungle'ımın bu tarafta oynadığını görüyorum. Hemen bekliyorum. Jungle'ım gelir misiniz acaba rica etsem efendim? Flash atıp kafasına bunun Q basacağım.
Yok küçük, e, okey. Yaklaşırsa.
Ha tamam. Ha o bana dalmıyor bu arada. Böyle farmlıyoruz. İstersen şeyden dolan, aşağıdan dolan.
Şuradan geleyim ama wardlu orası.
Aha.
Ama hızlı geleceğim.
Tamam. Güzel. Bu şekilde çok güzel.
Bak, bak çekirge var burada.
Kardeşim o çocuk var ya hayattan soğudu ya. Oh. <laughs>
Burada bak küçük bir şey var bakalım kardeşim.
Ya ya bırak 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 bu işleri ya.
Selamun aleyküm.
<laughs> Bırak bu işleri.
<laughs>
Tamam bu T P'sini atmış. Güzel. Hemen şurada base'i koyduk iki K parayla. Ne alemdesin kanka? İkisi tamam ya, G G boyun. Dın dırırırınt. Jayce, Jayce move'ladı. Jayce move'ladı kanka. Tamam. Bizimki fark ederse terk eder dedi. Tamam sıkıntı yok herhalde değil mi? Oy. Çok uzaktayım.
Bir ince var ama
Çok uzaktayım kanka. Çok uzaktayım.
Jayce'i öldüreceğim herhalde.
Geliyorum. Bu... Kardeşim. Oğlum bırak lan çocuğu. Hayır. Çok yakın. Flashladı değil mi?
Aa, flash attı değil mi İrelia?
Evet. Evet kanka. Evet. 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 Evet.
Aynen aynen. Jayce on can bu arada kanka. Orada kapatsan onu.
Bekliyorum da gelmiyor.
Yok.
Şurada kapatacaktın o yüzden.
Aynen. Geciktim oraya ya.
Neyse kuleyi alırsın ya.
Yok, base atmış, base atmış.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Base atmış. Şöyle bir döndük şurada.
Neyse en azından bir daha yürürse başına gelecekleri biliyor.
<laughs> Değil mi, değil mi?
İrelia gelmeseydi ölüyordu.
Aynen öyle. Güzel.
Ben bu yüzden işte kanka Kha'Zix Shaco'nun counter'ı diyorum. Hiçbir şey yapamıyorsun kanka. İzliyorsun öyle suratına bakıyorsun adamın.
Aynen. Ya Q skill'in varsa kaçıyorsun ya da Dın dırırırınt, dırırırırınt.
Aynen öyle.
Şimdi şöyle güzel bir durum var. Ben buna burada pusup bir tanecik vursam şöyle. Jungle'ım yine bu tarafta. Belki dive atar mıyız diye düşünüyorum. Base attım zannediyor beni büyük ihtimalle. O Rakan geliyor.
A few moments later.
Oğlum sen nasıl korkuyorsun benim? Bu nasıl bir... İtmemeye mi çalışıyor mu? Korkuyor mu? Ne derdin ne oğlum? Ya buraya ya. Güzel. Sabrın sonu selamet arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. <laughs> Kanka sendeyiz. Yine ne ne atraksiyon yapıyorsun orada?
Shaco dans ediyordu en son da.
Yine nerede geziyorsun kardeşim sen ya? <laughs> Allah Allah.
Kardeşim.
<laughs> Hayır, nerede?
Şako helikopter.
<laughs> Nerede geziyorsun oğlum sen? Bak ya bir şey diyeceğim.
<laughs>
<laughs> Ne alaka oğlum burada? <laughs> Allah Allah.
Kardeşim Shaco'yu helikopter yaptım döndürüyorum orada.
Bunu alamayız.
Bak bak Shaco'ya bak kanka.
İzletiyorum kanka. Sendeyiz.
Gel buraya gel. Gel buraya.
<laughs> Ya.
<laughs> Buraya geleceksin.
<laughs>
<laughs> Shaco atlama bak, başım belaya girer kardeşim. Efe keseyim mi Shaco'yu?
Kes, kes, kes.
Adam gelmiyor, ben de ormanını kesiyorum kardeşim.
Kanka benimki de çok korkuyor ya. Bunlar niye böyle oldu? Büyük minyon wave ile ben bu kuleyi alırım arkadaşlar bu arada.
Kanka ben Shaco'nun bu arada ormanı dönüyorum, adam gelmiyor. Bıraktı ormanı, saldı bana. Baksana gangbang atıyor bota.
Kanka. Çocuğa iki tane Q atıyorsun. iki oto atak atıyorsun. W atıyorsun, ölüyor. Yani onun yerinde olmak istemezdim.
Bak bak genge bak, genge bak Efe, genge bak, genge bak. Bak.
İzliyorum, izletiyorum. Biz de şuradan kuleyi alalım arkadaşlar. Tamam, güzel. Bakıyorum. Çek çekirgedeyiz. Çıkmadı mı bir şey? Oo güzel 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 tutturdu. Güzel tutturdu. Tamam, bizim hız kesenimiz geldi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kimi gördüm burada? Bu sefer yedik bunu arkadaşlar. Lan ward var. Ya yapma be. Fark etmez ki.
Kanka sana bu arada Shaco gelebilir çünkü kesecek bir şey yok.
Güzel.
Dur gitme, dur gitme, dur bekle. Dur bekle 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 bekle. Biliyorsun, biliyorsun nereye gittiğimizi.
Tamam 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 alalım. Ben kuleyi aldım bu arada. Sen tek alırsan aslında ben Stride Breaker'la gelebilirim.
O zaman sen Strike Breaker'ı al gel.
Aynen.
Ee,
Sen şunu al. O sırada ona girmiş olursun. Yarısında yetişirim ben.
aynen. Kanka bak beni yine şeytan dürtüyor. Shaco'nun red'i çıktı ya.
<laughs> Bu, git red'e git, ben yetişirim, gelirim.
Lan ya. Çocuk senin videonu izlerse benim bütün videolara dislike atacak.
<laughs>
<laughs> Şaka, çok özür dilerim kardeşim ya. Gir bakayım Red'e, nasıl vuruyorsun görelim bir.
Bıraktı değil mi jungle'ı mangle'ı komple? Girmiş mi? Ya. <laughs> Oğlum ya. Arkadaşlar boşa şeref, şerefsiz demiyorum bak ya.
İyi vuruyor ya. Çocuk iyi vuruyor bu arada ha.
<laughs>
Kesin beni tanıyordur ya.
Şurayı.
Dislike atacak ayvayı.
<laughs> Hemen şu wave'i itip geliyorum kanka.
Ama videoları dikkatli izlememiş kanka. Yapacak bir şey yok. Ben bunu alıyorum. Şey yapalım.
Aha.
C S'e kışkırtma çekelim kanka şimdi. Orada open oluyor zaten oyun gidiyor.
Olur olur. Olur olur. Flash var zaten. Stride Breaker da geldi. Geliyorum ben sana yardıma. Çok yardımlık bir şey yok herhalde ama ya. Değil mi? Tamam tamam. Sen onu döne döne al. Ben birazcık farm yapayım. Farmda bir tık geriyim kanka.
Hiç sıkıntı yok.
Tamam. Şimdi benim jungle'ım geliyor arkadaşlar. Kendi aramızda muhabbete daldık. Tabii video da var bir yandan. Şimdi şöyle hemen aldım ben bunu. Şimdi hemen getirecek. Getiriyorsun değil mi kanka? Yok daha getirmiyormuş. Tamam biz birazcık kuleye vuralım.
Sen kanka aç. Bir tane kule açarsan daha bile iyi olur hatta.
Tamam tamam.
Stride Breaker bu arada kaldırılıyor biliyorsun değil mi?
Değişecek bir şeyleri. İngilizcesini okudum da bazı şeyleri anlayamadım.
Direkt atılması kaldırılıyormuş.
Aynen aynen atılması gidiyor ama değişik şeyler geliyor kanka. Farklı farklı yeni bir şeyler getirecekler. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Ama bir item geliyor kanka.
Şako'yu izle Şako'yu. Şako'yu izle bak bak bak. Garibime bak.
Şaka var ya. <laughs> sekiz level kalmış ya. Ee, bir tane item geliyor kanka bu arada, haberin var mı bilmiyorum. İtem şey yapıyor. Ee, yanında kimse yokken, tam benim gibi laner'lar için bu arada. Ee, yanında kimse yokken sana kanka bir sürü şey veriyor, zırh veriyor, büyü direnci veriyor. Üstüne büyük minyonlara kanka şey veriyor. Ee, zırh ve büyü direnci, bir de kulelere karşı yüzde iki yüz falan hasar veriyor. Pummel Breaker mı ne hatırlamıyorum şimdi. Shaco geldi arkadaşlar. Şöyle bir kaçacağım burada bu şekilde, yapacak bir şey yok. Tamam. Ölecektik yoksa, ölmeye gerek yok. Aldım kuleyi güzelce. Flash'ımızı verdik ama sıkıntı yok. Kanka item o kadar O P ki. Yemin ediyorum bak dört gözle bekliyorum biliyor musun? Trundle'a falan çık çıkıyorsun. Tahrip var ya kanka, kulelere vuran şey.
Hı hı.
Onunla birlikte buradan yara yara gidiyorsun. Ya Tryndamere falan çıkıyorsun, böyle efsane bir şey. İzledim birkaç videosunu ama çekemedim, P B'de çok fazla lag oluyor diye. Muazzam olacak. Toplayın kanka. Ezer geçerlerin hız kesen gücünü alıyorlar ama çok farklı bir şey getiriyorlar. Güzel olacak diye düşünüyorum. Tamam, bu gıdıklıyor beni. Ben inhibitöre giriyorum o zaman kanka.
Gir kankam.
Bunun psikoloji felç ya. Tamam, alacağım, alacağımızı aldık ya.
Çok iyi.
Güzel, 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 güzel. Dahasını yapamazdım zaten. Çok güzel oldu. Fazla mı A D'ler, bana mı öyle geldi ya? Evet, bir tık fazla A D'ler. Tamam.
Bunu Ezreal'ı açacağım ya mecburen.
Aç gitsin kanka ya. Ben zaten aldım, o tarafta bir şey kalmadı.
Ben Shaco'ya devam ettim ya. Oyuna geri dönmesin diye öyle yaptım kanka. Daha iyi oldu bence.
İyi yaptın yaptın. Bence de daha iyi oldu. Ben alacağımı aldım zaten, oradan sıkıntı yok.
Oy. Oy.
Ne oldu, sana mı geldi?
Yok kanka, sizin adamı kestiğinize oy diyorum. <laughs> Çocuğun üstüne bir anda çıkınca yazık oldu.
Ha. Shaco ile Jayce iki vs bir kim alır? Ben V S onlar.
Kanka sen alırsın ama ben seni bırakmam. Ben de geleceğim, dövüşmek istiyorum. Oo, çocukları çok sindirdik ya.
Open diye.
<laughs> Allah Allah ya. <laughs> Teşekkür, teşekkürler.
<laughs> Allah razı olsun kardeşim.
Teşekkürler. <laughs> Vallahi Allah razı olsun. Kanka benim karakter zıplamıyor ya.
Hop. Ah be, çalıyordum.
Ya <laughs> kardeşim ulti attım ya. Onu da salıverin be. Güzel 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 güzel.
Hop. Ah ölmedi be. Lan cana bak. Gel gel keselim gel. Gel kanka base'e girelim.
Tamam bekle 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 bekle.
Bekle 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 bekle.
Oğlum base'i.
Şunu kes de.
Ben sustur atacağım, hazır mısın? Hazır mısın?
Kanka atlama skillim var, hazırım.
Ş Şako. Şako'ya üç.
Şaka değil, şaka olur, şaka olmaz, şaka olmaz, şaka olmaz, şaka ki atar.
Susturacağım, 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 atamayacak, tek atacağız. Hazır, üç, iki, bir.
Tamam tamam tamam.
Aa, attı. <laughs> Attı.
<laughs> Oğlum sana dedim ki şaka olmaz ki atar dedim.
Atamaz zannettim. Attı bir anda çocuk korkudan. <laughs> Güzel.
Ben kafayı mı yedim ben?
<laughs>